Evet, Ardahan'ın coğrafi işaret potansiyelinin tespiti için hala e, Posof tabii çok zengin bir yer. Posof'un e, lezzetlerini anlatmaya devam ediyoruz size. E, şimdi Sevim Hanım bize harşo yapımını anlatacak. E, ben e, malzemeleri tanıtmak için kendisine söz vereyim. Nelerimiz var e, içerisinde?
Ana ürünümüz zaten mısır unu.
Mısır unu. Bu mısır ununu nereden temin?
Türk Gözü Köyü, Badeli.
Türkgözü Köyü.
Evet.
Yine bizim e, Posof bölgemizin e, mısır unu.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yumurtamız var.
Hı hı.
Haşlayıp soğumuş olan tavuk suyumuz var. Tavuk etimiz var.
Hı hı.
Soğanımız, tereyağımız.
Hı hı.
Azıcık da bir salçamız var.
Evet. Nasıl yapacağız peki bu yemeği?
Önce soğanla tereyağını karamelize edeceğiz. Ondan sonra üzerine iki tane yumurta, iki kaşık mısır unu.
Hı hı.
Onları böyle bulamaç haline getiriyoruz.
Burada siz karıştırdınız herhalde.
Evet, evet.
İki kaşık mısır ununu et suyuyla mı karıştırıyoruz?
İki tane yumurtayla, iki tane yumurtayla.
Yumurtayla çırptık.
Yumurtayla çırpıyoruz.
Evet.
Böyle bulamaç haline geliyor. Ondan sonra tavuk suyunu döktükten sonra da bu terbiyemizi veriyoruz.
Evet, bunu pişireceğiz.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, devam edeceğiz.
Tabii ki.
Tamam. O zaman başlayalım yapımına.
Tamam.
Sevim Hanım, buranın tavuk tavuklarının bir özelliği var mı?
<laughs> Gezen tavuk.
Artık e, her şeyinizin bir özelliği var çünkü.
Tabii ki hani şey, buğdayımız, arpamız tabii ki kendi, evet, yemimiz Posof'un yemi olduğu için arpamız, buğdamız
Bunlar da otlayan otlayan tip e, tavuklar değil mi? Kendi doğal ortamında yaşayan. Burada e, kendi, siz aynı zamanda restoran, bir lokanta işletiyorsunuz. Orada da e, e, yaptığınız yemeklerde kendi işte etinizi, sütünüzü, bunları nasıl temin ediyorsunuz? Hazır ürünler mi?
köylerden genelde. Genelde köylerden alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tanıdıkları, bildiğimiz yerlerden.
Hı hı. Hep doğal ortamında yani.
Tabii ki.
Ne yaptık şimdi?
Tereyağı, salça ve soğanı kavuruyoruz şu anda.
Evet.
Soğanımız pembeleşince üzerine tavuk suyu ve etimizi koyuyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra en son olarak da
Belli bir ölçünüz var mı? İki kaşık mısır unu dedik, iki yumurta.
iki tane yumurta dedik.
Önce bunları çırptık. E, tavuk suyunu e, ne kadar kullanacağız?
Bir litreye yakın tavuk suyu kullanıyoruz.
Ha, oldukça. Bunu kaldırıyor mu?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Bir tane soğan herhalde. İki kaşık kadar salça.
Bir kaşık diyelim salçayı.
Bir kaşık salça.
Evet.
Karamelize oldular mı?
Bayağı oldular. Ateşimiz yüksek olduğu için.
Tamam. Et suyumuzu ilave ettik.
Evet. Suyumuz kaynayacak şimdi.
Hı hı.
Çok az bir tuzumuzu ekliyoruz.
Hı hı.
Şu an suyumuz kaynadı. Ve şöyle. Sizden yardım alabilirsem şunu isterseniz siz karıştırın.
Yardım edeyim isterseniz. Ben karıştırayım.
Evet.
Tamam. Hızlı hızlı karıştırıyoruz herhalde bunu.
Evet, evet. Topaklanmaması lazım.
Oluyor herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Hah.
Olacak, olacak.
Evet. Yumurtalı mısır unlu karışımımızı e, tereyağında soğanı marine e, şey te, terbiye ettikten sonra et suyu üzerine de bunu ekledik.
Alabilirim.
Değil mi?
Evet.
Doğru mu anlattım sıralamayı Sevim Hanım?
Evet, evet, evet. Bir üç dört dakika böyle kaynadıktan sonra da tavuk etini ekliyoruz.
O zaman biraz pişmeye bırakacağız sanırım, değil mi?
En fazla iki üç dakika, çok değil.
Aa, oldukça hızlı bir yemek.
Tabii ki çok çabuk kolay hazırlanan bir şey.
Çok hızlı bir yemek.
Evet.
<laughs>
Evet, çünkü mısır unu zaten hani şey oldu, un çeşidi olduğu için çabucak pişiyor. Yumurta yine öyle.
Hı hı.
Etlerimiz zaten hazır, suyumuz zaten hazır.
Önceden haşlamıştınız bunları.
Evet. Tamamdır.
Peki, o zaman servisimizi yapalım.
Zaten mis gibi tavuk suyunun kokusu, mısır unumuzun kokusu zaten geliyor.
Hı hı. Bol kepçe, e, Sevim lokanta mı diyelim?
Evet.
<laughs>
Bir kaşık alıp kıvamına bakabiliriz isterseniz.
Evet. Bakabiliriz. Yani bir şölen var burada çünkü tavuk, mısır unu, tereyağı çok net bir şekilde bütün kokuları bir arada alabiliyorum ben. Şöyle bir tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Evet, gerçekten çok lezzetli. Dilerim bunu e, imkanı olanlar dener. E, elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.